Düzce Valisi Cevdet Atay, şehit ve gazi ailelerini ziyaret etmeye devam ediyor. Bu çerçevede Vali Atay, eşi Elçin Atay ile birlikte Van'ın Bahçesaray ilçesinde 2020 yılında şehit olan jandarma uzman çavuş Özgür Işık'ın baba ocağını ziyaret etti. Atay çiftini Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Ercan Öztürk de eşlik etti. Işık ailesiyle bir süre sohbet eden heyet, talep ve önerilerini de dinledi. Düzce Belediyesi'nin uzun bir aradan sonra düzenlemeye başladığı Ramazan Sokağı etkinlikleri dolu dizgin devam ediyor. 16 Nisan Cumartesi akşamı Düzce Belediyesi tarafından gençlere yönelik düzenlenen iftar programının ardından bir de konser programı tertip edildi. Genç ve çocukların gönüllerince eğlenebileceği, yetişkinlerin de günün yorgunluğunu atabileceği alanların oluşturulduğu Ramazan Sokağı'nın son konuğu da ünlü ses sanatçısı Umut Mirare oldu. Pozitif enerjisi ve eserleriyle Düzcelileri mest eden Mirare'ye dinleyenler de eşlik etti. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü ve Düzce Milletvekili Ayşe Keşir de Umut Mirare'nin konserinden dolayı kendisine teşekkür ederek ilerleyen günlerde yeniden Düzce'ye davet edeceklerini kaydetti.
Uzatsam ellerimi ellerinle ah tutar mısın efendi, şu yaşlı gözlerime bir kez söyleyelim. Selamun aleyküm. Selamların en güzelidir, kelamların en özelidir. Daim ebeden söyleyelim. Selamun aleyküm.
Kızılay Ramazan ayında da ihtiyaç sahibi vatandaşlara yardım elini uzatmaya devam ediyor. Kızılay Düzce Şubesi çalışanları, gönüllüleri ve hayırseverler tarafından hazırlanan gıda kolileri ihtiyaç sahiplerine ulaştırılıyor. Dağıtımlar çerçevesinde ekipler bu kez Karadere Hasan Ağa, İslahiye, Üç Yol, Fevziye, Şaziye, Bahçeköy ve İstilli köylerinde çalışma yürüttü. Tespit edilen ihtiyaç sahibi vatandaşlara gıda kolileri teslim edildi. Ülke genelinde çetin geçen kış şartlarının ardından havaların düzelmesiyle birlikte araç sürücülerine yönelik uzmanından çok önemli uyarı geldi. Zorlu geçen kış şartlarında araçların ön takımlarında çamurların oluşabileceğini, bakım yapılmazsa ciddi zarar verebileceğini belirten araç bakım uzmanı Ümit Sel şöyle konuştu.
Aynı şekilde kış bakımı gibi yazın da yapılması gereken bakımlar var aracımıza. Bunlardan kısaca bahsetmek gerekirse işte frenleri, ön takımı, yaz lastikleri, aracın filtrelerinin kontrol edilmesi, sileceklerinin kontrol edilmesi, yedek lastiğin özellikle yaz aylarında tatil mevsimi olduğu için yola çıkacak araçların özellikle yedek lastiklerinin kontrol edilmesi, işte avadanlık, işte kirko, bijon anahtarı gibi ekipmanın kontrol edilmesi gerekiyor. Tek tek bunların bakımının yapılması gerekiyor.
Antifriz konusu da dediğim gibi aslında yaz kış antifriz kullanılması gerekiyor araçlarda. Yani sadece kışa özel bir sıvı, soğutma sıvısı değil antifriz. Bunun yaz kış araçta bulunması gerekiyor. Neden? Soğutma sistemine, yani işte radyatör, silindir kapağı, işte kalorifer radyatörü gibi sistemde bir devir daim halinde o bu su burada. Normal su burada aşınma ve korozyona sebep olabiliyor. Antifriz kullanılırsa bu sorunun önüne geçilmiş oluyor otomatikman. Paslanmayı önlüyor. Ve dolayısıyla hani antifrizin kaynama derecesi daha yüksektir suya nazaran. Aracın hararet yapmaması, hararetin yükselmemesi ve soğutma sisteminin zarar görmemesi için yaz kış antifriz kullanılmasını kesinlikle tavsiye ediyoruz. Diğer konular dediğim gibi şimdi kışın zorlu şartlarından çıkan araçların bazı bakımlara ihtiyaç var. Özellikle ön takımda işte çamur, kar birikebiliyor veya işte bunların yıpranmaya sebep olabiliyor, zarar vermiş olabiliyor. Rota ayarlarını bozabiliyor araçların kış şartları. Bunların elden geçmesi gerekiyor. Öncelikle işte yağ bakımları, filtrenin yenilenmesi gerekiyor. Klimanın filtresinin yenilenmesi, klimanın bakımının yapılması gerekiyor. Ön takımda aynı şekilde, ön takımda hasar gören parçalar olabiliyor. Kış şartlarından işte kışın yolda göremediğimiz kasisler, çukurlar oluyor karın altında kaldığı için. Bunlar zarar veriyor. Bunların bir elden geçmesi, kontrol edilmesi gerekiyor. Yaz lastiklerinin aynı şekilde takılması, kış lastiklerinin kontrol edilip depolanması, uygun şekilde depolanması gerekiyor, saklanması gerekiyor. Bu tür bakımlara dikkat etmek gerekiyor. Araç sahipleri, yani bakımlı araba, kıymetli araba, değerli araba. Hem aracınıza bakıyorsunuz, aracınızın değerini, kıymetini arttırıyorsunuz. Hem de kendi can güvenliğinizi emniyete almış oluyorsunuz. Daha güvenli kullanıyorsunuz. Yani yazın keyfini çıkarıyorsunuz aracın.
Kaza TEM Otoyolu Gümüşova rampaları mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre İstanbul'dan aldığı demir levhaları Adana'ya götüren SF idaresindeki 01 CLP 39 plakalı tır, Gümüşova mevkiinde sağanak yağış sebebiyle kayganlaşan yolda sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi neticesi refüje çarparak takla attı. Tırda yüklü olan demir levhalar ise hem İstanbul hem de Ankara istikametine saçılınca yol trafiğe kapandı. Kazayı görenlerin ihbarı ile bölgeye sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Sürücü SF olay yerinde yapılan ilk müdahalesinin ardından Düzce Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza sebebiyle her iki istikamette yol trafiğe kapandı. Bölgede bulunan araçlar ise ekiplerin çalışması ile emniyet şeridinden ilerledi. Takla atan tırdan saçılan demir levhalar vinçler yardımıyla kaldırılırken trafik tek şeritten açıldı. Takla atan tırın kaldırma çalışmaları ise Edinilen bilgiye göre Borazanlar Mahallesi'nde yaşayan iki çocuk babası inşaat işçisi Tahsin Bayrak'ın kiracı olduğu ev ve malzemelerini koyduğu deposu hırsızlar tarafından farklı zamanlarda defalarca soyuldu. Bahçesinde beslediği tavukları, inşaat malzemeleri, balkonunda çay içtiği masası ve hurdaları çalınan Bayrak, çareyi evinin çevresine uyarıcı notlar asmakta buldu. Bayrak evinin ve deposunun çeşitli yerlerine "Hırsız bey, yakalarsam cezanı ben keserim. İçeride bazı tuzaklar vardır. Sorumluluk kabul edilmez. Ölüm tehlikesi vardır. Hırsıza duyurulur. İçeride pitbull köpek vardır. Sorumluluk kabul edilmez" şeklinde notlar yazarak astı.
Çok aşırı bir hırsızlık olayı oldu burada. Yani tavuklarımı varıncaya dek çaldılar. O öfkeyle tavukların hepsini telef ettim. Yani bütün hurdalarımı çalıyorlar, takımlarımı çalıyorlar. Yani çalmadık hiçbir şey bırakmadılar artık. Bu aşağı yukarı yani bayağı bir zamandan beri devam ediyor. En son Iraklıları yakaladım. Bu yan tarafı soyarken bütün deliller mevcut. Adamlar buradan kaçtı Adapazarı'na. 2 sene sonra mahkeme kararı geldi. Hiçbir sonuç yok. Yani artık ben bıktım.
Ne kadar mal varlığınız gitti şimdiye kadar?
Ya burada ortalama benim 20-25 bin liralık mal varlığım gitti. Parayla aldığım malzememi çalıyorlar. İnşaat malzememi çalıyorlar. En son birisi kelestemi çalarken yakaladım, geri bıraktırdım. Yani artık kimseye bir şey söylenecek şey kalmamış. İnsanlar nasıl oluyor, ne yapıyor anlayamıyorum. Bu en son masamı sandalyemi çaldılar. Orada benim masam sandalyem vardı çay içtiğim. İkindiye kadar burada durdum. İkindiden sonra oldu çaldılar 10-15 dakika arasında. Yani çok sinirlendim. Ha gelip bana söylesin de desin de ki bana masa lazım, sandalye lazım. Evde daha güzelleri var. Ben onları zaten verirdim onlara.
O beni çok sinirlendirdi ve bu yazıları yazmaya karar verdim. Bu hırsızlığın önüne geçmenin bu kolay yolu kardeşim, bu eğitimli olur. Bu hapiste olacak bir iş değil. Bunu artık devlet büyükleri nasıl çözeceklerse eğitimle mi, ilimle mi, bilimle mi <clears throat> bir şekilde çözmelerini rica ediyorum. Yazılardan sonra bir faydası oldu. Sadece bir sefer bir hırsızlık girişimi yapıldı. O da zaten kendim gördüğüm için malzeme çalamadan attılar kaçtılar geri. Başka da şu ana kadar bir şey olmadı.
Yangın Beşköprü Mahallesi'nde bulunan bir apartmanın zemin katındaki dairede meydana geldi. İddiaya göre mumun perdeleri yakması ve daha sonrasında da doğal gaz borularına sıçrayarak patlaması neticesinde dairede yangın çıktı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye çok sayıda sağlık, itfaiye ve polis ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri bir yandan yangına müdahale ederken bir yandan da binanın tahliyesini gerçekleştirmeye çalıştı. Yangın diğer dairelere sıçramadan söndürülürken biri çocuk, biri astım hastası vatandaş olmak üzere toplamda 4 kişi dumandan etkilendi. Balkona çıkan bazı vatandaşlar da çocuklarına sarılarak korku dolu anları izledi.
Buradan vur, buradan. Ablaya bak, ablaya yardım et. Abi. Mutfak değil bu, serana bak. Devam et. Bilmiyorum, Sevim de yukarıda herhalde. Yukarı çıktı mı ki?
İndiler onlar yukarı doğru.
Abla! Niye yukarıda?
Uyuyorduk, yöneticinin kapıya vurmasıyla uyandık. Zannettik ki bina başımıza yıkılıyor. Sonra dediler ki inin, yangın var. Çıkamadık ilk başta, üst katta ablam yaşıyor, onu almaya çıktım. Onun da astım bronşiti var. Duman yukarı daha çok çıkmış. Orada bir astım krizim tuttu, alamadım ablamı. Sonra annem ablamı almaya gitti. Sonra beraber geldik. Evi yanan hanımefendi de bize geldi. Evi yandıcı çocuğuyla beraber. Sonra ambulanslar, itfaiyeler gelince herkesi çıkarlar. Kapıdan çıkmamız yasaktı o ara. Çünkü evi tamamen yanmış ve patlama oluyordu evde. Hepimizi camdan çıkarlar. Üst kattaki çocukları merdivenle indirdiler. Şimdi yangını söndürmeye çalışıyorlar. Sanırım mumdan, <laughs> bir klişe vardır ya, mumdan çıkmış yangın. Çocuğunu uyutmaya çalışırken perdeyi tutuşturmuş. O da anlamamış. Doğalgaz barosuna yakınmış. O da patlama yapmış sanırım. Yangından ben, ablam, annem, bir de çocuğuna hava taktılar. Onun ne derece olduğunu bilgim yok. <clears throat> Evet, o yukarı çıkmamla etkilendim. Aşağı katta çok bir şey yoktu. Yukarı doğru duman çıkıyordu. Ondan dolayı sıkıntı yaşadık biz.
Düzce Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nün yılın ilk 3 ayında yaptıkları faaliyetler ve çalışmaları kamuoyu ile paylaşıldı. Kış aylarını da durdurak bilmeden çalışarak geçiren Park ve Bahçeler Müdürlüğü'ne bağlı ekipler 2022 yılının ilk 3 ayında toplam 45 adet ağaç dikim çalışması yaparken 16.744 adet çalı dikimi gerçekleştirdi. Ayrıca Düzce Merkez ve D100 Karayolu başta olmak üzere 3050 adet gül dikildi. Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri vatandaşlardan gelen taleplerle tehlike arz eden ağaçları ve yapılan rutin kontrollerde kuruyan ağaçları kaldırdı. Öte yandan 2022 yılının ilk 3 ayında Düzce şehir merkezi ve genelinde toplam 3922 adet ağaç budama, 5533 metrekare çalı budaması ve 27.768 adet gül budama işlemi gerçekleştirildi. Park ve Bahçeler Müdürlüğü ayrıca Ocak-Mart ayları içerisinde park ve yeşil alan bakım çalışmaları çerçevesinde 30.755 metrekare yabani ot temizliği, 1232 adet ağaç dip çapa, 35.444 adet gül dip çapa, 154 adet telekleme, 1980 metrekare dikenlik alan temizliği çalışması yaptı. Düzce Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü çocukların en çok vakit geçirdiği alanlardan olan parklardaki oyun gruplarında bakım ve onarımı ile yenilemesini de gerçekleştirdi. Ekipler 3 ay içinde 4 takım oyun grubu montajı, 5 adet oyun grubu ekipman montajı, 56 adet oyun grubu ekipman tamiratı yaparak Düzce'de bulunan tüm parklarda çocukların zarar görebileceği her türlü kırılan veya kopan parçaların tamir ve yeni montajlarını düzenli olarak takip edip tamiratlarını yaptı. Park ve Bahçeler Müdürlüğü yetişkinlerin spor yapması için de 4 takım altılı fitness aleti montajı, 86 adet fitness aleti ekipman tamiratı yaptığını belirterek parklardaki fitness aletlerinin sürekli kontrol edildiğini ve bozulan aksamlarının değiştirildiğini kaydetti. Düzce şehir merkezi ve genelinde Ocak-Mart ayları boyunca 28 adet bank montajı, ve 39 adet bank tamiratı ile 131 adet çöp kovası montajı ve 14 adet çöp kovası tamiratının yapıldığını kaydeden Park ve Bahçeler Müdürlüğü parklardaki sert zeminleri de kazıyarak parkların daha estetik bir görünüşe kavuşmasını sağladı. Düzce Tarımsal Kalkınma Merkezi projesi kapsamında Tıbbi Aromatik Bitki Projesi'nin de yürütücülerinden olan Park ve Bahçeler Müdürlüğü proje kapsamında 250 metrekare sera yapımını tamamlayarak 1993 adet kekik, 3217 adet biberiye ve 3508 adet adaçayının araziye dikimini yaparak bakımlarına devam ettiğini açıkladı. Karasu ilçesinde yaşayan Topal ailesinin muhabbet kuşları öğrendiği kelimelerle dikkat çekiyor. Yaklaşık 3 aylıkken kızlarına doğum günü hediyesi olarak alınan Barış isimli muhabbet kuşunun tekbir getirmesi görenleri şaşkına çeviriyor. Hızlı bir şekilde konuşmayı öğrenen kuş, cici kuşum, aşkım aşkım, alo babacım kelimelerini de söyleyen kuş her geçen gün yeni kelimeler öğrenmeyi de sürdürüyor.
Eşim Zinnet onunla ekstra ilgilenerek ona birçok kelime öğretti. Bu şekilde kuşumuz birçok kelimeyi çok rahatlıkla konuşabilir. Öğrenme süreci aslında zor değil. Biraz ilgilendiği zaman, birkaç gün aynı kelimeyi tekrar ettiğimiz zaman sonra bir bakıyoruz ki biz kendi aramızda sohbet ederken o öğretmeye çalıştığımız kelimeyi kendisinin konuştuğunu fark ediyoruz. En son zaten tekbir Allahu Ekber kelimesini konuştu. Bunu da gayet net bir şekilde söylüyor zaten. Hepsi şaşırıyorlar, ilgi duyuyorlar, kuşla konuşmaya çalışıyorlar. Ama beraber böyle konuşalım dediğim zaman olmuyor. O kendisiyle ilgilenmediğimiz zaman daha çok konuşuyor kendiliğinden.
O bize geldiğinde 3-4 aylıktı, çok küçüktü. Çocuklar okula gittiğinde zaten biz onunla baş başa kalıyoruz. Ben burada işte yanına oturdum. Alışması için kafesten çıkarmıyoruz hemen zaten başlangıçta. Tek kelime olarak çalışmaya başladım. Öğretmek için gayret sarf ettik özellikle. İşte cici kuşum sürekli tekrarlıyorum burada otururken tekrarlıyorum. Birkaç gün sonra hani onu söylemeye başladığı zaman ikinci bir kelime başlıyorum. Şöyle yapayım mesela cici kuşum, aşkım aşkım. Bunu sürekli tekrarlıyorum. Bunu söylemeye başladığı zaman diğer bir kelimeye geçiyorum. İşte alo babacığım. Aynı şekilde üçünü tekrarlayarak. Bu şekilde sırayla evde yalnız kaldığı zaman mesela biraz daha içine kapanıyor. Eve giren birinin dış kapının sesini bile duysa hemen oradan size selam vermeye başlıyor. Konuşmaya ötmeye başlıyor.
Tekbir, Allahu Ekber. Tekbir, Allahu Ekber. Tekbir, Allahu Ekber.
Çağır oğlum babaya. Alo babacığım. Barış, anneciğim. Ne yapıyorsun oğlum? Barış, anneciğim. Ne yapıyorsun oğlum? Cici kuşum. Cici kuşum. Aşkım aşkım. Aşkım aşkım. Alo babacığım. Alo babacığım. Tekbir, Allahu Ekber. Tekbir, Allahu Ekber.
Türkiye Gençler Basketbol Ligi Kızlar Kategorisi A grubu 13. hafta karşılaşmasında Düzce Atletik kendi evinde Kepez Belediyesi Antalya 07 basketbolu ağırladı. Kalıcı Konutlar Spor Salonu'nda oynanan karşılaşmaya Düzce Atletik hızlı başladı. Ardı ardına top çalarak yaptığı ataklardan sayılarla dönen Düzce Atletik ilk çeyreği 20-16 önde kapattı. İkinci çeyrekte oyundan düşen iki takım da sayı üretmekte zorlanınca Düzce Atletik 7 sayı üretebilirken Kepez Belediyespor ise 8 sayı attı. Maçın ilk yarısı 27-24 Düzce Atletik'in üstünlüğüyle tamamlandı. Maçın ikinci yarısında Düzce Atletik yeniden oyunda üstünlüğü ele geçirdi. Özellikle 3 sayılık atışlarda sağladığı isabetli atışlar yapan Düzce Atletik ayrıca hızlı hücumla pota altında sayıları kaçırmadı. Maçın 3. çeyreğinde ise Düzce Atletik'in ürettiği 27 sayıya karşın Kepez Belediyesi Antalya 07'nin 9 sayı üretmesiyle sona erdi. Son çeyrekte ise Kepez Belediyesi Antalya 07 daha atak bir oyun ortaya koydu. Son çeyrekte Kepez Belediyesi Antalya 07 14 sayı üretirken Düzce Atletik 12 sayı üretti. Maç ise 66-47 Düzce Atletik'in galibiyetiyle sona erdi.
Geçmiş olsun.
Valla sezonla ilgili yeni bir başlangıç yaptık bu sene biliyorsunuz. Ama kızlarımız gerçekten bizleri mahcup etmediler. Onlar da azimle, gayretle güzel bir sezon geçirdik diye düşünüyorum. Güzel bir başlangıç yaptık en azından. Bundan sonra da yine elimizden geldiği kadar iyi şeyler yapmaya çalışacağız.
Hedef?
Hedef kızları en iyi şekilde, en iyi yerlerde gelişimlerini tamamlamak, iyi yerlerde, iyi takımlarla.
Beşiktaş maçına da şimdiden hazırlanmaya başlayacağız. Kolay olmayacak. Onların da son maçları. Ya, playoff'lar başlıyor sonra. Takıma güveniyorum. Yine her zamankisi gibi oynarsak güzel bitireceğiz bu sezonu inşallah. Öyle.